Erman, güzel güzel yumurtanı yiyordun. Ne oldu sana böyle?
Abiyeciğim doğru söyle, ben ölüyor muyum?
Ay o ne biçim lakırdı çiklenbiyim. Allah gecinden versin.
Yok yok, kesin ölüyorum ben. 3 aylık ömrüm falan kaldı. Sen o yüzden benimle böyle yılışık konuşuyorsun.
Erman lütfen böyle sevimsiz cümle ve tümgeçlerle benim böğrümü bürkültüyorsun ama. Senin kadar yaşama gönenciyle dolu bir adama hiç böyle ölüm gibi sıfatlar yakışıyor mu Erman? Bak hayata karşı bu kadar karamsar olmamalıyız. Kaola hayvanı gibi çift elle sarılmalıyız. Lafı bile var. Yaşamak gömme dolap gibidir. Onun da iniş ve çıkışları var.
Bir dakika, bir dakika. Geçenlerde postaneye geldiler. Sağlık personelleri bakım için. Bütün personeli sıradan geçirdiler. Benim de tansiyonumu ölçtüler. Sonra oradan bir hemşireyle göz göze geldik biz. Galiba benim 3 aylık ömrüm kaldı. Orada bana söyleyemediler. Seni aradı söylediler değil mi? Ha? Erman Kuzu'nun 3 aylık ömrü kaldılar. Metin olsun dediler. Sana söylediler değil mi? Söylesene hadi.
Hayır Erman beni aramadılar karaböcüğüm. Allah gecinden versin.
Sen yalan söylüyorsun.
Erman lütfen.
Allah belamı versin de.
Erman, sabah sabah nimetin önünde bela okumak ne kadar çağ dışı ve seviyesiz bir davranış. Değil mi ama lütfen gözümün bebeği, canımın içi, canısı. İsteme benden böyle bir şey.
Kızım sen niye yemin etmiyorsun ya? Ekmeğe el bas.
Erman lütfen.
Çabuk ekmeğe el bas diyorum ben.
Erman, ekmeğe el basıyorum ki gerçekten beni aramadılar. Senin değil 3 aylık ömrün, İnşallah senin 3000 yıllık ömrün olsun. Allah senin benim başımdan eksik etmesin. Kara yazım, yiğidim, mal koçoğlu.
Yalan söylüyorsun abiye. Demin yemin ederken vallahi gözün sağa kaydı.
Erman hayal gücümü kullanıyordum o esnada ben. Erman lütfen sen de beni iyice yalancı yaptın artık ha. Erman, halbuki ben yalan ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyorum. Lafı bile var. Yalancıyı 9 köyde ovarlar.
Çay versene çay. Soğudu.
Hemen getiriyorum. Bir tanem getiriyorum.
Son bala dükkanayım da gideyim. Kaymak yok değil mi?
Anne, biz okula gidiyoruz.
Allah akıl fikri versin yavrum. Güzel güzel emin öğretmenlerinizin size anlattığı bilgileri unutmayın. Sizler bizim geleceğimizsiniz.
Anne bu masanın üzerindekiler nedir?
Kahvaltı yavrum.
Kahvaltı mı?
Kahvaltı mı?
Evet, babanız için bu sabah özel bir kahvaltı şöleni, bir peynir geçidi, bir yumurta dinletisi hazırladım. Tamamen içimden gelerek.
Neden anne? Babam yakında ölecek mi yoksa?
Bak çocuklar da anladı, gördün mü? Gördün mü? Demin ananız da yemin ederken gözünü sağa kaydırdı. Yalan söylüyor bana.
Lütfen Erman, çocukları okul öncesi böyle negatif enerjiyle yüklememiz hiç doğru bir davranış değil. Onlara karşı hep pozitif olmalıyız. Böylece de onların kafalarındaki serotonin hormonu biraz daha fazla çalışır ve çok daha fazla boya gidebilirler.
Evet çocuklar, ananızın bir doktorluğu eksikti. Onu da sonunda keşfettik. Vurma lan! Okuz! Okuz! Ananla alay mı ediyorsun sen? Deli misin?
Çocuklar, hadi bakayım siz artık geç kalmadan okulunuza gidin, öğretmeninizi kızdırmayın.
Ya anne bırak da biraz daha seyredelim şu peynirleri ya. Baksana.
Aa. Peynir dedikleri şey bu muymuş?
Evet.
Ya daha önce adını çok sık duymuştum da arkadaşlarımdan. Tanışmak bugüne kısmetmiş.
Bırak bırak hadi gel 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 gel. Al. Ekmeğin arasına koyun biraz.
Sağ ol babacığım.
Domates koy. Domates koy, peynir koy. Böyle.
Çocuklar, çocuklar lütfen bitirmeyin peynirleri. Ben onlara babanız için aldım. Çünkü o mükemmel bir aile reisi. Bizler için sabahtan akşama kadar fedakarca, kahramanca çalışıyor. Bak sırtında 100 kiloluk çantayla sabahtan akşama kadar adres arıyor, sokak sokak dolaşıyor. Bıyıklarını adeta süpürge ediyor.
Yani bunların altından bir film çıkacak ama bekliyorum şiddetle. Hayırlısı neyse olsun inşallah.
Erman zeytinyağısı vereyim o yüksük.
Yok lan çıkmadı bir şeyim. Hadi gidin lan hadi kalk. Size ananız dedim ki ben de orada peynirle domates alın. Salamı niye koyuyorsun araya?
Oldu o zaman biz okula kaçtık, görüşürüz.
Erman teşekkür ederim. Çok doğru dedin. Çünkü zaten ergen oldukları için yedikleri salam hiçbir yere gitmiyor. Yiyorlar yani, boşa gidiyor. Halbuki biz daha ileri yaşlarda olduğumuz için yediğimiz şey kemiğimizde, oramızda, buramızda kalıyor, faydasını görüyoruz. Çocuklar hareketli oldukları için gerçekten savruluyor gidiyor. O kadar para da gidiyor.
<laughs>
Erman. Ağla canısı ağla. Ağla canısı ağla.
Yarın da var mı bunlardan? Yarın da var mı ne olur?
Demin bir laf yüzünden birbirimizi kırdık. Sonra bu garip gözlüklü adam geldi rüyama.
Yumurtaları beğendin mi Erman?
Abiyeciğim gözümden akan yaşları görmedin galiba.
Senin adına çok sevindim evimin direği, erkeğim, sanat güneşim. Erman.
Evet.
Hani geçenlerde beni Kadınım Olur Musun adlı televizyon programından aramışlardı ya konuk yorumcu olarak.
Evet.
Ben de ben Erman Kuzu'nun hanımıyım, benim televizyonda ne işim var diyerek nazikçe bu güzide teklifi reddetmiştim ya.
Evet.
İşte onlar beni tekrar aradılar, canlı yayında görmüşler, bana bayılmışlar.
Evet.
Lütfen ne olursunuz ki ant veririz, ölümüzü ısırın, sadece bir kerecik olsun gelin programımıza katılın. Engin bilgi ve fikirlerinizle programımızı renklendirin diye yalvardılar.
Evet.
Ben de daha fazla kıramadım zavallıları. Mecburen kabul ettim. <laughs> Yani uzun lafın sopası.
Hı?
Ben bugün yine televizyona çıkıyorum Erman.
Ne? Su ver su. <laughs> Kızım bütün sıfra bunun yüzünden miydi? Bütün sıfra bunun yüzünden miydi? Sen benimle makara mı yapıyorsun kız? Kız! Gözlerime bak! Televizyona çıkmak yok! Bitti! Yeter ya! Beni sazan gibi tuzağa düşürüyorsun ya.
Erman, ne olursun sadece bir programcık çıksam televizyona. Böylece geçen sefer akşam bozulan imajımızı düzeltmiş, hem de Erman Kuzu'nun hanımının ne kadar mükemmel bir kadın olduğunu göstermiş olurum.
Lan! Lan! Anla! Yeter! Bana bir gün bir huzur verin bu evde, yeter! Benim başıma her gün icat çıkartıp durma kadın. Bir gün de huzurlu geçireyim şu evde ya.
Ah!
Niye öyle diyorsun Erman? Senin hanımının ekranların aranılan bir yüzü olması, beğenilerek, sevilerek, ailenecek izleniyor olması kötü bir şey mi?
Bak ya, bak ya. İlla beni bir cinnetten diğerine mekik dokutturacak arkadaş ya. Ya ben o televizyon defterini açılmamak üzere kapattım diyorum abiyeciğim. Bak normal normal konuşuyorum seninle. Lütfen beni anlamaya çalış abiye. Ben izninle hayatımı diğer insanlar gibi normal olarak normal normal yaşamak istiyorum. Mesela az önce içeride iki tane yumurta kırdın, yanına da domatesli peynir falan koydun ya. Benim için mutluluğun resmi odur işte abidin. Abiye, ondan daha fazla istemiyorum ya.
Ama Erman benim sevgili izleyicilerim.
Kız bak öldürürüm seni diyorum, sus. Nereden öğreniyorsun lan bu lafları sen? Ha? Olmaz diyorum sana, sen anlamıyor musun ya? Ayıptır ya. 40 yaşına geldim ya. Anla beni ya. Mesaiye gider ayak delirtme beni ne olur ya. Sen burada organlarını yaya yaya kanepeye geçip oturuyorsun. Ben akşama kadar ayaklarıma kara su iniyor, kara su. Yeter ya. Lütfen bana acı. Allah'ını seversin acı. Ama biber değil. Sen acı.
Erman.
Ne? Hava güzel. Ben bisikletle gideceğim işe bugün.
Allah kuzular.
Aa.
Ne oldu kız?
Gökhan hemen yere yat. Kuzulara görünmeden çitlerin arkasından emekleyerek çık bahçeden, kurtar kendini.
Erman.
Ne var?
Seval'ın yanındaki adam kim?
Adam mı?
Artık çok geç hayatım. Bizi gördüler. Lütfen Gökhan. Gökhan gitme ne olursun, beni abiye kuzuyla yalnız bırakma. Ya da beni de götür.
Bu adam Gökhan değil mi kız?
Gökhan'ın saçları böyle kıvır kıvır mı Erman?
E kim o zaman bu?
Kim olacak şaşkalos? Seval'ın Gökhan'ı gizli gizli boynuzladığı gizli sevgilisi tabisi.
Ney?
Erman kepazeliğe bak, evli barklı kadın kanıyor açık alanda düpe gündüz. Elin adamıyla kırıştırıyor.
Arkadaşım bir dakika bakar mısın? Benim burada hanımım var benim burada. Aile var aile.
Evet Sevalcığım, böylesi ahlaksız bir davranışı senin gibi yeni evlenmiş çiçeği koynunda bir ev hanımefendisinden hiç beklemezdim.
Gerçi ne halt ettiğiniz bizi ilgilendirmez. Herkesin günahı kendi boynuna. Ama böyle zinanızı gözümüze bastıra bastıra yapmak... Elini ayağını indir kırpık. İndir elini ayağını. Kapatın pencerelerinizi kapınızı ne pokuyorsanız yiyin içeri. Çık.
Evet, Erman çok haklı. Ne demişler? Her koyun kendi bacanağıyla basılır.
Yalnız o lafın doğrusu...
Evet Sevalcığım, ben bu beyefendi kimin bacanağı bilmiyorum ama Gökhan bu durumu öğrendiğinde ne diyecek, seni nasıl iki dakikada kapının önüne koyacak tahmin edebiliyorum.
İyi de Abiye Hanım, bu adam zaten Gökhan...
Aa, şuna bak, halen ta bana cevap veriyor. Hem suçlu hem üçlü. Sen, bu aşağılık adam ve Gökhan mükellef bir ihanet üçgeni oluşturmuşsunuz.
Aferin. Hem ayrıca Gökhan bana ne kadar sahtekarca davranırsa davransın, sonuçta o benim bir komşum, bir paylaşımcılığım, bir geçmişim var onunla. Yani göz göre göre arkadaşıma boynuzun en kıvrımlısını takmanıza müsaade etmem olmaz, olamaz. Seval Hanım, beni tanımadıysan tanı. Ben muhafazakar bir aileden geliyorum. Benim adım Erman Kuzu. Ben Demokrat Partiliyim, demokrat.
Sen de hiç utanma arlanma yok mu evli barklı kadınla karıştırıyorsun? Terbiyesizler, ahlaksızlar.
Ama Abiye Hanım ben zaten Gökhan...
Gökhan'ın adını ağzına alma. Gökhan'ın ağzını adını alma.
Erman benim adımı nereden biliyor?
Sen benim karımın adını nereden biliyorsun lan? Sen benim karımın adını nereden biliyorsun? Senin adını nereden biliyor? O yüzden pembe giydin. O yüzden pembe giydin. Çık git lan buradan.
Erman.
Lan mahallemizi cunuba çevirdin. Çık git lan. Çık git.
Ay, ben abi dur, dur, sakin ol abi, ben Gökhan'ım, sakin ol abi.
Erman.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Erman Bey.
Aa, Seval Gökhan'ı Gökhan'la aldatıyormuş.
Bak ya. Ya bu oğlan niye böyle kaynakçı gibi giymiş? Tutun kollarımda. Enişte. Enişte. Selamun aleyküm. Kolay gelsin arkadaşlar.
Kız kapat şunu, kapat.
Kapanmıyor.
Günaydın Erman Bey, hoş geldin.
Ne haber koçum?
Eyvallah.
Ne olan öyle güç şişenin üstüne toplanmışsınız, hayırdır?
Hiçbir şey yapmıyoruz Erman abi.
Lan bu benim sesim değil mi?
Hı? Ha, Erman abi, çay.
Ya bir dakika yılışma be kardeşim ya.
Aa vallahi bırakmam. Ya kızlar bugün Erman abi ne kadar yakışıklı değil mi? Erman abi sen saçı sağdan ayırıyordun. Ne oldu? Sola yatmış. Hı?
Ya bir dur Allah'ını seversen dur diyorum ya.
Kız ben bu kokuyu biliyorum. Sen ne güzel kokuyorsun. Markası ne? Hı?
Kardeşim sen laftan anlamıyor musun? Yılışma diyorum sana. Mesai arkadaşına böyle davranır mı? Yapma ya. Sinirleniyorum sabah sabah.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Ana! Bu ne? Ne oluyor lan?
Sizin televizyonda katıldığınız programın görüntülerini internete koymuşlar da Erman abi.
Yemin et.
Allah Allah belamı versin.
Arkadaş bu da her yerde moda oldu ya. Oradan korup kırılıyorlar. Bak görüyor musun? Ne zaman koymuşlar?
Yine.
Yeni değil mi? Dur bakayım ya. Bak Gökhan'la, senin arkadaşın Gökhan'la. Allah belamı versin oradan söylüyor demek ki oradan öyle oluyor. Allah Allah. Bütün görüntüleri internete koymuş namussuzlar ya.
Sen ne diyorsun Erman abi? Şimdiye kadar 2 milyon kişi tıklamış size.
Sen ne biçim konuşuyorsun Zehra? Ne biçim konuşuyorsun sen? Zehra tıklanmış mıklanmış. Düzgün konuş ya. Karşında bir delikanlı var yani. Ben maymun muyum? Ben şebek miyim beni tıklayacaklar? Kimse Erman Kuzu'yu tıklayamaz. Kimse Erman Kuzu'nun ailesine dokunamaz. Kimseye tıklatmaz kendini. Öyle bir delikanlıdır Erman Kuzu. Kendine dikkat et lütfen. Konuşmalarına dikkat et. Kim tıklamış yazıyor mu altında? Delikanlıysa isim versin, ben ona sorarım tıklamayı.
Yok öyle tıklamak değil Erman abi. Yani internetten videoları izliyorlar.
Ha benim düşündüğüm gibi etete değmiyor yani öyle mi?
Tabii tabii abicim, internetten izlenme rekoruna koşuyorsunuz ya.
Evet evet. Bana bak. Bütün herkes sizin emaillerinizi birbirine böyle gönderiyor. Acayip ünlü oldunuz yani.
Tabii.
Rica etsem benim de acaba göbeğimi imzalar mısın Erman abi?
Ya bırak. Tıktırma. Kendine gel. Ne göbeğimi boya gösteriyorum bana. Terbiyesiz. Kendine gel. Uğraşıyorsunuz internetle internetle. Mesainize bakın. İşiniz gücünüz yok mu sizin ya? Hani biz bir şeye ümit veriyoruz. Diyoruz ki yani bir şey gelse de olsa da bir şey kazansak da yani. Hani bir şey olsa da diyoruz alıyoruz. Güç canım sen de kapat şimdi şunu. Tamam yeter ben yoruldum. Şimdi Müştak Bey falan görür ayıp olur yani. Gel bırak.
Kapanmıyor ama.
Ya her şey kapanıyor da bu mu kapanmıyor? Ben mi kapanmıyorum? Anlamıyorum ki. Müştak Bey gördün mü bunu? İnşallah görmemiştir.
Erman Kuzu.
Görmüş. Müştak Bey.
Erman Kuzu. Erman Kuzu. Neredesiniz siz ya?
Buradayım Müştak Bey.
Burada mısın?
Evet.
Saat sabah 8.30'u gösterirken tüm postanelerde ve ülkemizin devlet dairelerinde herkes mesaisinin başındayken sen yoktun ama Erman Kuzu.
Müştak Bey, hava güzel olduğundan dolayı bisikletle geleyim dedim. Fakat yolda 8 kere zincir attı. Yani takdir edersiniz ki bisikletlerimiz 2. Dünya Savaşı'ndan kalma, bayağı bir eski. O yüzden onunla uğraşırken 20 dakika geç kaldım, özür dilerim.
İnanmıyorum. Sen devletin sana zimmetlediği aracı kendi özel servis aracın olarak mı kullanıyorsun? Ah arkadaşlar, duydunuz mu Gülşişe Hanım? Duydunuz mu? Ha? Nihayet itiraf etti Erman Kuzu. Özel aracı olarak kullanıyor devletin malını, mülkünü. Ah Erman Kuzu, ah! Bunu da duyduk ya nihayet.
Efendim ben böyle bir kelime etmedim. Ne özel işin ne özel kullanımı, öyle bir şey. Ben sadece kendi Allah belamı ve kendi işim için kullanıyorum. Başka bir şey için kullanmıyorum bisikletleri. Lütfen rica edeceğim.
Ne demek kendi işin için ya? Kendi işin için evden buraya devletin belediye otobüsünü kullanacaksın. Kendi işin için bizim devletimizin malını, devletin malı yeriz demeyeceksin, eskitmeyeceksin Erman Kuzu.
Allah aşkına Müştak Bey, Allah aşkına bisiklet bisikletlikten utanır halde yapmayın yani. Pedala 5 basıyorsun bir gidiyor. Frenler tutmuyor efendim. Yani ben bunları anlatmak istemiyorum ama yani sorunumuz bu. Sürekli zincir atıyor yolda. Ve ben mahcup oluyorum. Ayaklarımla fren yapmaktan artık tutamaz hale geldim. Bakın efendim, bakın. Ben bunları geçen ay maaşımla salı pazarından aldım. Aldığımda sapasağlamdı. Bu kadar topuk vardı. Ne hale geldi görün. Neden? Yerde fren yapmaktan, fren yapmaktan artık eskimiş hale geldi. Affedersiniz yani bir maaştan artık diyorum ki bir daha olursa ben burasını keserim. Terlik niyetine kullanırım diyorum yani. Benim sorunum burada asıl. Siz bisiklet diyorsunuz ama asıl sorun bu. Lütfen biraz daha iyi bisikletler alalım postaneye. Pardon, çok özür dilerim. Hakikaten bunu da lütfen Müştak Bey, bunu da ifade etmek isterim. Benim ayaklarım kokmaz, çoraplarım kokar. Onu söyleyeyim yani. Hatta televizyonda da bahsettim yani. Onu eğer izlerseniz görürsünüz. Her insanın ayağı da kokabilir ayrıyeten. Ben bir postacıyım. Sadece yürüyerek para kazanıyorum. O yüzden sadece ayaklarım kokuyor mu? Kokuyor mu?
Bana gelmedi Erman.
Bana da gelmedi. Geldi mi sana da?
Yok.
Bana. Güçlü Hanım, koku aldınız mı?
Yok.
Çöp çöp.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.